Sayın Divan, değerli genel kurul üyeleri, çok kıymetli basın mensupları. Hepinizi saygı ve sevgi, sevgiyle selamlıyorum. Yıllık olağan Mali Genel Kurulumuza hoş geldiniz. Genel Kurulumuz tarih sahnesinde yetmiş üç yılını geride bırakmış kulübümüzün birliğini, camiamızın sesliliğini, çok sesliliğini, şeffaflığını en özgün şekilde yansıtan değeridir. Hendekspor'un geçmiş ve gelecek tüm yönetimleri Genel Kurul'da Hendekspor Kulübü'nün hukuki sahibi olan siz üyelerimize hesap vermek, geride kalan mali yılda yürütülen faaliyetleri şeffaflıkla anlatmak ve geleceğe dair vizyonları somut bir şekilde çizmekle yükümlüdür. Bizler de bugün sorumluluğumuzu, sorumluluğumuzu ve yükümlülüğümüzü yerine getireceğiz. Hendekspor Başkanı olarak sizlere hitap etme gururunu yaşadığım bugün de yönetimimizin geride kalan on iki aydaki faaliyetlerini objektif bir, objektif ve somut ve somut verilerle aktaran bir sunum yapmaya çalışacağım. Ayrıntılı tablolara dair sunumu benden önce söz alan kulüp müdürümüz Mustafa Levent anlattı. Hendekspor, sportif başarıda en yüksek seviyeyi hedefleyen bir spor kulübüdür. Bu mücadeleyi verirken dürüst, ilkeli, sportmence davranmak vazgeçilmez şiarımızdır. Bizim bu kimlik, kimlik üzerine inşa, e, pardon, bizim bu kimlik üzerine inşa ettiğimiz vizyon, sportif başarının sürekli ve sürdürüle-, sürdürülebilir olmasıdır. Böylesi bir tasarıda ve içinde yaşadığımız çağda sportif başarı, idari başarı, mali disiplinden ayrı düşünülemez. Önümüzdeki dönemde bizi ulaşmak istediğimiz noktaya götürecek yolu bu denklem belirleyecektir. Hedefimiz idari açıdan verimli, mali açıdan sürdürülebilir, etkinlikle büyüyen bir Hendekspor'dur. Günümüzün endüstri, endüstriyel spor ortamında kulübümüzü sürdürülebilir sportif başarıya taşıyacak etkin ve verimli bir yapıyı kurmak mecburiyetindeyiz. Hendekspor, nüfusu bir milyonu aşan Sakarya'nın, Sakaryaspor'umuzla birlikte profesyonel liglerde mücadele eden iki kulübünden biri olmakla birlikte bu şehrin en önemli sivil kuruluşlarından bir tanesidir. Hendekspor, Türkiye genelinde sayısı yüz yirmi yedi olan profesyonel futbol kulüplerinden bir tanesidir. Türkiye Futbol Federasyonu'nda tem-, temsil hakkı olan iki yüz delegeden birisi olma gururu, onuru Hendekspor Başkanı olarak bana nasip oldu. Ayrıca ikinci, ikinci ve üçüncü Lig Kulüpler Birliği üyesi olmak, e, ayrıca ikinci ve üçüncü Kulüpleri Birliği üyesi olarak camiamızı gururla temsil etmekteyim.